Hayatın anlamı var mı? İnsanoğlunun tarih boyunca üzerinde en çok düşündüğü, cevabını en çok aradığı en kritik sorulardan biri. Erol Göka, anlam arayışındaki insanoğlunu yazmış olduğu bir kitabıyla elinden tutup psikolojinin sokaklarında gezdiriyor. Evet, bugün tanıtacağımız kitap Erol Göka'nın Hayatın Anlamı Var mı isimli kitabı. Hayatın anlamı var mı gibi derin ve kadim bir sorunun bir kelamcının, bir ilahiyatçının veya bir felsefecinin değil de bir psikiyatristin kaleminden çıkmış olması öncelikle bu kitabı diğerlerinden veya benzerlerinden ayıran en önemli özelliği. Zaten kitabının giriş bölümünde, ön söz bölümünde ilk paragrafta bunu şöyle ifade ediyor Erol Göka. Elinizdeki kitap bir ilahiyatçının, bir felsefecinin kaleminden çıkmamıştır. Psikolojik sıkıntıları olan, hayatını yaşayıp giderken içine düştüğü açmazları aşmak için uğraşan, insanlara yardım etmeye çalışan birinin hayatın anlamına bakışını okuyacaksınız diyor ve birkaç sayfa sonra da şöyle bir ifadesi var. Onunla bitirelim bu başlangıcı. Hayatın anlamı var mı? İnsanın faniliğinin dışında kalan varoluşsal özelliklerini anlatmaya çalıştığımız bir kitap diyor. Yani konunun daha çok felsefe veya ilahiyat değil, psikiyatri gözüyle ele alındığını ve ona göre yorumlanması gerektiğini kitabın başında özellikle zikretmiş. Zaten şahsen kitabı okurken ben de böyle bir sorun yaşadım. Kitabın başında klasik bir ilahiyat veya felsefe bakış açısı aradım kitapta. Ama zamanla öyle olmadığını, Erol Göka'nın insanın anlam arayışı konusunu bir psikiyatr edasıyla çok fazla vaka görmüş, bu konuda sıkıntılar yaşamış insanların içine düştükleri açmazları, sorunları çözümlemeye çalışan bir hekim edasıyla olayı ele aldığını ve gözlemlerine dayanarak insanların anlam arayışı konusunda bazı tespitler yapmaya çalıştığını fark ettim. Ve ayrıca şunu da söylemek lazım. Böyle bir kitabın yazılmış olması insanın anlam arayışı konusunun sadece ilahiyat veya felsefenin konusu olmadığını, başka bakış açılarıyla da irdelenmesi gerektiğini bize hatırlatmış oldu. Bu anlamıyla da son derece değerli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Zaten bu kavramlara bir psikiyatr edasıyla, bir hekim edasıyla ve tavrıyla yaklaşınca sorulan bu soruya verilen cevapların da son derece farklı olduğunu kitabın içinde görüyoruz. Bize hayatın anlamı var mı sorusunun cevabının aslında son derece geniş bir perspektifte ele alınması gerektiğini ve buna bir veya iki cevapla yetinilmesinin insanın anlamını, hayata verdiği anlamı son derece daraltacağını ve insanın o geniş ufkunu daraltacağını bize açıkça göstermiş oluyor. Peki okuyucu doğal olarak şu soruyu soracak ya da bu tanıtımı İzleyen kişi peki hayatın anlamı var mı sorusuna Erol Göka ne cevap vermiş diye. Elbette Erol Göka'nın cevabı var. Ve dolayısıyla hayatın bir anlamı var şeklinde bir cevabı var. Ama bizim beklediğimizden farklı bir cevap. Mesela sayfa 124'te bununla ilgili şöyle bir ifadesi var Erol Göka'nın. Diyor ki, anlam kullanıma hazır bir paket halinde insanın beynine boca edilmez. Din gibi büyük bir anlam ağının bile bu arayıştaki katkısı aslında yapacağımız heykel için bize bir balçık sunmaktan ibarettir. Anlam arayışının insanın kendi zihninde yapılandırılması gerektiği ve her insanın bunu başardığı sürece hayatta kalabildiği, kendi hayatına anlam verebildiği ve bunun sadece dinle veya başka bir felsefi argümanla desteklenerek sağlanamayacağı, bunun dışında bambaşka güdülerin de insanoğluna hayata anlam vermede destek olduğunu kitap boyunca bize izah etmeye çalışmış. Okuyucular burada yani gibi bir soru sorabilirler. Yani hayatın anlamı nedir? Yazar bu konuda ne demek istiyor? Diye bir soru sorabilirler. Kitaptaki şu paragraf herhalde bu soruya cevap niteliğinde olabilir. Şöyle diyor yazar. Hayata verdiğimiz anlamı görmek için bugüne kadar hayatta kalmak, her sabah yeniden yaşamaya başlamak için nereye tutunduğumuza bakmak yeter. Tutunduğumuz yerdedir anlam. Onu oraya sakız gibi siz yapıştırmışsınızdır. Herkes kitabı okurken aslında bu paragrafı okuduğu zaman kendi kendini sorgulamak için bir öze dönüş yaşayabilir. Acaba benim için hayatın anlamı ne? Her sabah kalktığımda o günü akşama erdirmek için duvara yapıştırdığım, o sakız gibi yapıştırdığım şey nedir? Sorusunu kendine sorması için de güzel bir fırsat bu kitap. Dolayısıyla hem kitabı okumak hem kendini sorgulamak ve hem de kendini tanımak açısından güzel bir okuma fırsatı sunuyor. Konuyu bir psikiyatrist tavrıyla ve bakış açısıyla ele aldığı için kitapta hayatın anlamı şudur gibi bir yaklaşım veya nasihat bulmak doğal olarak mümkün değil. Fakat bunun yanında tamamen de okuyucuyu kendi başına bırakmıyor diyelim. Bununla ilgili bazı tüyolar var kitapta. Bazı küçük bakış açıları var. Örneğin dinin bu konudaki etkisini ele alırken ateizmin hayata anlam verme konusundaki yaklaşımlarını veya etkisini ele alırken şöyle bir ifadesi var kitapta. Bir meslektaşından atıfla şunu söylüyor Erol Göka. Usta meslektaşımız Karasu'nun bu konudaki benzetmesini uygun bulduğumu belirtmeliyim diyor ve devam ediyor. Karasu, ateisti çölde bitmiş çalıya, yaratıcıdan yardım dileyeni ise ırmak kenarında dikilmiş bir ağaca benzetir. Çölde bitmiş çalı iç kaynaklarını tükettiği zaman çürüyüp solar, ırmak kenarına dikilmiş ağacın ise dünya ile paylaştıkça boşalan deposu kendinden önceki kaynak tarafından yeniden doldurulur ve asla kurumaz. Kitabın sonunda Erol Göka, Kitabı yazmaya başladığı aylarda başından geçen bir olayı, bir hatırasını nakletmiş ve bunu kitabın sonuna koymuş. Ve kitabın sonuna koyduğu bu hadise, bu başından geçen ailevi olay aynı zamanda hayatın anlamı konusunun Erol Göka için de geçerli olduğu, bu sorgulamanın okuyucuda olduğu gibi yazarda da önemli bir yer işgal ettiğini bize ifade etmiş. Örneğin o başından geçen olayı anlatırken eşinin "Bugün bizim için hayatın anlamı Salih Alp'in acısının ağlamasının dinmesiydi" sözü üzerine kitabı yazmaktaki motivasyonunun farklılaştığını, arttığını, bu olaya yaklaşımının değiştiğini ifade etmiş. Dolayısıyla hayatın anlamını hem yaşayan hem sorgulayan, bunun üzerinde bize de bazı ipuçları veren bu kitabı kaleme alan Erol Göka'ya teşekkür ediyorum. Ve size de Hayatın Anlamı Var mı sorusu kitabını tavsiye ediyorum.